Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bugün hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Burada evimizi falan geliştireceğiz arkadaşlar. En son evimi böyle yapmıştım. Şimdi bir bakalım gidelim dışarılara. Şu yemeği de yiyeyim. Çok acıkmışım. Yatalım dışarı. Aa, gece olmuş, yatalım ya. Yatalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, uyandık. Şimdi hızlıca bir köy vardı sanırım burada. Oraya gidelim arkadaşlar. Gidelim oraya bir. Hop. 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 Aa, burada bir şey yazıyor. Ateş adam. Oy, o da kim? Sen kimsin? Sen kimsin? Değişik şeyler yazıyor arkadaşlar. Beni duyuyor musun? Kaçın arkadaşlar, kaçın kaçın kaçın. <laughs> Trolledik onu. Kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar. He, öldürdük ya, noob ya. Ateş adam koymuş bize. Ne yapıyor bu, havaya bak. G G G. Beni duyabiliyor musun? Kavga yok, tamam. Karpuz ister misin? Karpuz. Karpuz ister misin? Karpuz ister misin? Ne istersin? Bundan ister misin? Elma mı? Ha, atayım al. Ah, elma. Barıştık mı? Barıştık mı? Tamam. Ha ha ha. Anam, elma atmış. Teşekkürler. Gel bakalım. Kaçın arkadaşlar. Dur, ben buraya gizleneyim. Ben buraya gizleneyim, bakalım görecek mi beni? Aa, gördü.
Hı. Hadi be, öldürdü be. Neyse, bundan dostluk isteyelim. Bakalım barışalım bununla. Çok vurmasın. Ateş adam. Ateş adam. Ateş adam. Buradan mı konuşalım? Ateş adam. Oy. <laughs> Komik gözüküyorsun. Ateş adam. Sana evimi göstereyim mi? Vurmayalım artık birbirimize. Tamam gel. Gel takip et beni. Arkadaşlar bunun evimizi gösterelim. Arkadaşlar bunun dilini tam anlamıyorum ama ileriki bölümlerde ben video çekimde falan bununla oynarım belki. Öğrenmeye çalışırım. Onu Türkçe öğretiriz arkadaşlar ilerideki bölümlerde. Gel. Arkadaşlar söylemeyin. Ateş adamı onun maskesini de çıkarız. Acaba maskesinin içinde ne var? Ateş adam vurma, tamam tamam vurma. Vurma. Vurma ateş adam. Vurma dedim sana değil mi? Arkadaşlar az kalsın ölüyordu. Olsun ölüyordu. Evet arkadaşlar. Şimdi ateş adamı buradan aldım. Arkadaşlar biz kaçalım. <laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bu bölümde <clears throat> Ateş adamı tanıştık Ateş adamı. Böyle dilim uyuştu arkadaşlar. Ateş adamla tanıştık. İleriki bölümde gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı